Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Temizlediğimiz Audi A8 aracın şimdi yol testindeyiz. Emin abi aracı kullanıyor. Abi geldiğinde arabanın durumu nasıldı? Şu anda nasıl? Temizlik sonrasında herhangi bir iptal etme, sökme, takma bir durum yapmadık. Orijinaline sadık kalarak temizledik filtreyi. Sana zahmet izleyen takipçilerimize bir anlat abi. Şeffaf bir şekilde.
Arkadaşlar tamamen hepinize tavsiye ederim. Benim sıkıntım aracım kesinlikle gitmiyordu. Yüzü geçemiyordum. Ama şu anda aracım yaklaşık bir 5 saniyede yüzü bulabiliyor. Gayet de performansından da memnunum. Eskisinden daha iyi oldu diyebilirim. Hepinize tavsiye ederim. Benim gibi aynı sıkıntıyı yaşayan tüm arkadaşlara.
Çok da cüzi bir miktara hallettik değil mi abi? Yani
Dışarıda yaptırmış olsak bu hizmeti yanında şeyde yakalayamazdık. Kaliteyi yakalayamazdık.
gayet memnunsun.
İşiniz rast gelsin, Allah razı olsun.
Tavsiye de ediyorsun değil mi abi?
Herkese şiddetle tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun abi. Emin Bey'in arabasının sorunlarını çözdük. Sizin de aracınız dizel ise ücretsiz bir şekilde kontrol için merkezimize gelin, partikül doluluk oranınızı ölçelim. Ona göre hizmet verelim. Kontrol için herhangi bir ücret almıyoruz. Herkese hayırlı günler dilerim.